Koray gene ağlıyor Oyuncu Reis'ten. <laughs> Merhaba arkadaşlar. Merhaba de Koray.
Merhaba.
Merhaba. Bugün bugün Roblox'a başladık.
Ben ayı gibiyim, ayı.
Roblox'ta Kuzey'in tavsiyesi üzerine ne oynuyoruz?
Ayıyım ben.
Strongman simülatörü. Beni görüyorsunuz. Tam bir çubuk kürdan gibiyim.
Buna bakın.
Merhaba. Merhaba, merhaba. Benim ad Merhaba, benim adım e,
Bana bak. Ben üstünden geçiyorum baba.
Bebek mi? <laughs>
Bebek Bebek El Capo Reis oldum şu anda.
Evet.
Sen
Baba gel şu tüyü. Bu tüyü tut. Bak benim tuttuğum gibi. Sen bir tane tut ama.
Ben şimdi tuvalet.
sen Şimdi beş x çalışma diyor. Enerji egzersiz daha çalış, çalışarak güçlü ol. Neredesin? Ne alacağım Kuzey?
Osuruk yapıyor.
Tüy, bir tane tüy al.
Tü, o, tüy mü? Tüyle mi başlıyorum?
Evet.
Osuruk.
O,
Bir tane tüyle.
Ya tuvalete oturdum ben.
bir saniye.
<laughs>
Tamam, bir tüy al.
Sonra onu buraya götür benim yaptığım yere.
Ya tuvaleti beni taşıyorsun abi.
Ne tarafa? Hemen ters oldu.
Buraya. Benim getirdiğim tarafa. Sonra da çok güçlenip buralara geçeceksin.
Aman tanrım. Ee,
Ben osurdum resmen.
Ben şu an en öndeyim. Birazcık daha güçlenip geliyorum.
ben şimdi Allah Allah.
Neyi taşırım ben?
Tüy tut. Tuttum. E, tüy var mı? Bir tane tüy götürüyorum Kuzey. <laughs> Çok hafif oldu ya. Koray bana hiç yardım etmiyorsun ya. Tamam.
Hayır, yardım etmek yok bunda.
Baba ben geliyorum yanına. Dur şunlar da birazcık güçleneyim.
Bu kim ya? Bu amca abi ne yapıyor ya? O dans ediyor.
Ben, ben...
Bu kim ya? <laughs> Şuna bak Koray. Ya arkadaş kün- kürdan gibiyim. Dişinizi karıştıracaksanız beni alabilirsiniz. Tüy tut. Nerede tüy? Tüy tuttum. Tamam. Götürüyorum. O gidince kendisi bırakıyor değil mi Kuzey?
Baba bana bak.
Evet şu şeyi geçmen lazım. Önde yarış bayrağı var ya.
Oo, oyuncu reis. Bakın arkadaşlar, oyuncu reis bayağı bir.
Dur. Bak şimdi nasıl bir şey yapacağım.
Ne bu dumpster yakala diyor. O ne?
O dumpster'ı yakala bir.
Ben şimdi oraya gidiyorum.
Hmm.
O dumpster derken yani şey diyor sana.
Hmm.
Ee, o dumpster çöp kutusu.
Oo, ona ha ona çek çekemem. Bırak.
Çok güçlü olunca çekeceksin, öbür bölüme gidecek.
Ha. Hey. Ben şimdi tüyü taşımaya devam ediyorum, doğru mu?
Evet.
Hmm. E, Koray hiç yanıma da o dans ediyor. Hadi dostum biraz daha da
Baba ben birazcık güçlenip geliyorum. Şimdi çok güçsüzüm.
tüy tut diyorum. Evet. Bir tane daha alabilir miyim acaba tüy tut?
Hmm, olabilir.
iki, üç, dört, beş. beş tane tüy götürüyorum. Yaşasın.
Ben çok güzelim ama.
Şey, çizgi geçmem yeterli mi?
Evet şu yarış bayrağı gibi çizgiyi geçmen yeter.
Tamam tamam, çok iyiymiş. Baya eğlenceli bir şeye benziyor ya.
Ben birazcık daha güçlenip geliyorum.
Tüy tuttum, tüy tuttum, tüy tuttum. beş x çalışma.
Altı altı da yapabilirsin.
Ya altı tane götürüyorum aynı anda. Hadi bakalım.
O baba eğer o kolay hızlı koşabiliyorsa ördeklere geç baba, ördeklere, plastik ördeklere geç.
Şş. Ya bu yeşilli dayı da burada ne yapıyor? sekiz. Tamam. Neredeyiz?
O kolay geliyorsa plastik ördeklere geç.
Lastik ördek tut.
Neredeyim? Hadi dostum. Bir tane götürüyorum. Oha, biraz Kuzey zorlanıyorum.
Oha!
Zorlanacaksın tabii o.
Ama getirmiyor ki. Ya ben zayıf bir adamım ya.
Ben bir, bir tane bir tane daha bölüme geçtim.
Neyse. Tüy, tüy, tüy. Hmm, altı tane tüy istiyorum hemen.
Ben sizi geçiyorum oğlum ya.
Baba şimdi yanına geliyorum bak şimdi.
Baba sen, ben seni geçiyorum ha.
Hmm. Ne? altı tane tüy taşıyorum.
Biliyorsun.
Ben çok güçlü oldum artık. Ya bu yeşilli ne yapıyor burada arkadaş?
Hemen yanına.
Tamam.
Baba ben daha neredeyim bak.
Şimdi e, daha
Ördek taşıyabilir miyim ki?
Baba ekranıma bak.
şimdi daha güçlü baba daha güçlü olman için bir şey göstereceğim.
Hmm. Kuzey senin benim yanıma gelmen lazım ya.
Geliyorum işte.
Hayır hayır, sesin az
Ekranıma bak.
Geldim.
geliyor bize. Allah Allah.
He.
Ekranına bak.
He. Baba şimdi tamam mı? Şu kasların oldu, benim olduğum bölüme gel. Orada squat yap diyor.
Baba.
Hmm, beş x çalışma diyor.
Evet işte.
Abi.
Hadi bakalım.
Gel oraya.
Abi ben seni geçtim bak ya.
Bir saniye. Hmm, squat yapabilir miyim ki Kuzey? Bana hafif bir şey lazım. Hep yapabilir miyim ki? Deniyorum ben.
Gel. Gel buraya.
Hı hı. Şuradan bir squat yapayım.
Bas, tıkla. Ve güçleniyorsun.
Tık. Topla.
Bonus levelde çok güzeldim ben. Yani ben size söyleyeyim.
Tamam. Ne diyor? Hmm, bırakayım o zaman ben bunu. Nasıl çıkacağım?
İptalli.
Zıplaya.
Aynen zıplayarak çıkacaksın.
Hmm. Ya çekil şuradan.
Tavuk yiyeceğim. Tavuk tavuk.
Aa, arkadaşlar biraz kilo aldım ya.
Aynen işte öyle güçleniyorsun.
<laughs> Tamam tamam tamam. E, tüy içinde ördek götürebilirim herhalde.
Evet götürebilirsin.
Hemen hemen.
Baksana baba bana.
Ne?
Şu en büyük olan benim.
Oo Kuzey sen ne yapmışsın ya?
Demir oldum.
Demir ne senin buradaki ismin?
Hı.
K bir B iki bilmem öyle uzun isim olur mu ya?
Ee, ne yapayım?
Hemen bir ördek alayım.
<laughs> Baba ben bak şimdi.
Şş, arkadaşlar iki tane ördek aldım. Bakayım taşıyabiliyor muyum? Get, gelin bakayım ördekçikler. Allah.
Geti.
<laughs> Evet.
Geti. <laughs> Geti.
beş x çalışma. Şu ördek taşımaya devam mı Kuzey?
Uuu.
Taşımaya devam devam.
Tamam.
Eğer o sana hafif geliyorsa e, e, tuvalet de alabilirsin.
Hı. Ee?
Baba bak benim ekranıma.
Şş, dört tane ördeğe bak.
Baba benim ekranıma bak.
Aa, bir tane daha alayım mı? Neyse götüreyim. Hı.
Hani e, bu büyük ya, ben küçücüküm ama
otuz iki, iki yüz kırk altı enerjim var Kuzey.
Uyu.
Ee, ne yapayım?
bir sürü.
E, bence birazcık daha topla. Bir sekiz K falan olsun. Öyle yap. Birazcık topla.
sekiz K ne ya? sekiz K sekiz yüz demek. Hadi bakalım yapabilir.
sekiz K sekiz yüz demek değil.
Ne demek? sekiz yüz
sekiz K işte sekiz bin demek.
Oğlum ha öyle mi? Yo, sekiz bin olamaz ki.
sekiz K.
E ördek tutayım. altı tane ördeğimi taşıyabilecek miyim? Gelin bakayım ördekçikler.
Ben patlıcan taşıyorum biraz.
Üş, biraz zorlanıyorum ha Kuzey.
Zaten zorlandım.
Oo. Ama kilo alınca mutlu oldum bayağı.
Aynen o onu işte bir K falan olsun sonra onları yap.
Hı. Oo dört ha bin, bin yapayım. Sonra şeye mi gidelim?
Aynen işte o kas çalışma yerine git.
Ağırlık çalışmaya hemen. Koray sen neredesin ya? Bak hiç bize...
Ben bölümleri geçe geçe bonus levele geldim. Bonus levelde çok.
Allah. Şöyle arkama da bakayım.
Çok. Ben Kore son bölümdeyim son.
Gelin bakayım. Ördekçikler.
Ben de son bölümdeydim.
Ya ne kadar komik.
Bak.
Oo tamam.
Heh bak. Daha buraya tut.
altı yüz otuz oldu. Ördek alayım bir. Bu işi biraz hızlandırıyorum arkadaşlar.
Baba seni gördüm, miniciksin. Üstüne ezen benim.
<laughs> Neredesin? Allah Koray oğlum neredesin ya?
Oh. Çok zormuş ya.
Oo.
Önündeyim.
Oyuncu Reis YouTube.
Arkandayım.
Koray'ın bu arada arkadaşlar e, buradaki ismi Oyuncu Reis YouTube. Kuzey'in çok karışık. K bir, B iki bilmem ne. Çok karışık.
Dur okuyorum.
Benim adım da El Capo Reis.
K bir B iki G üç Best Pro.
Ördek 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 ördek.
<laughs>
Un, Allah Allah. <laughs> Nereye gidiyorsunuz?
Ben seni ezmeye geldim.
Beni izlersen ben çok üzülürüm oğlum. Hmm. Kuzey şu an bir K oldu.
Tamam.
Ben şu an traktör götürüyorum.
elli altı. Hmm, iş yapalım orada biraz bakayım ne yapacağım. Squat var.
Oh.
Traktöre bakayım.
Arkadaşlar biraz squat yapayım.
Uf, çok ağır.
Traktöre bakayım.
Gene aynı yerde yapmak istiyorum.
Bak.
<laughs>
Baba ben koca traktörü götürüyorum.
Oo bayağı enerji harcıyor Kuzey.
İşte biliyorum.
Oo anladım anladım. Şimdi anladım oyunumu. Enerjimizi topluyoruz arkadaşlar.
Ben ne yapıyorum bak. Artık yapamıyorsun.
Ya enerji bitti. yirmi dokuz. Zıpla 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 zıpla. Oo arkadaşlar şuna bakın ne kadar zayıf noob.
Aa, şu hani adımızın altında bir şey yazıyor mesela.
Hmm.
Ee,
Pizzalı tişörtümden geziyorum ortalıkta. Dur dur dur. Şimdi ne? Tuvalet taşıyabilir miyim şimdi?
olabilir.
Hmm, bir deniyorum arkadaşlar. Sıra tuvalete gelmiş.
Ben çok yavaş kokuyorum.
Ey.
Ay kokuyorum diyorum ya.
O ne ya?
<laughs>
<laughs> Ya
<laughs>
Birisi.
oğlum tuvalet.
Ben oturdum ben. Ha, oturdum tuvalete. <laughs>
Oğlum.
Aha.
Taşıyamıyorum lan.
Ne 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 ne.
Ben yapıyorum onları baba.
Yapmıyorsun.
Ben yapıyorum.
Ne ne ne.
Koray yani ben tuvalet.
Şimdi bir tanesi iyi enerji veriyor da.
Ne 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 ne.
Ya bırakın da ben de biraz tuvalet tutayım. İki tane bir deneyeceğim şimdi. E hadi dostum, nereden tuvalet?
Ben bin tane taşıdım.
Ya kim gaz çıkartıyor ya?
Biz biz.
Koray bak, beni alırken gelmeyeceksin ya. Beni yıkıp geçtin. Şu halime bak ya.
Hadi.
İki tuvalet taşıyabilecek miyim? İyi, taşıyorum yavaşça. Tamam efendim.
O sevindim ha.
Hmm. Neyi seviniyorsun? Daha benim ben bir epey bir K yapayım. K enerjimi. Vek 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 vek. Ne ördek aldım yanlışlıkla ya. Neyse götüreyim hemen.
Baba ben en son e, az kaslıydım değil mi?
<laughs> Çok kolay lan.
Oğlum takıldım senin tuvaletlerine ya. Tuvalet tut.
Hadi tuvalet tut.
Hmm, şuralardan tutabiliyorsun ha.
Baba ben senin hemen yanına geliyorum.
<laughs> Ya bu tuvalet de komik. Allah maalesef. Şey iki tane tuvalet, üç tuvalet taşıyabilir miyim?
Lan ne yapıyorsun?
Ya yatıp kaldım vallahi taşıyamıyorum lan. Allah.
Baba ben hemen yanına geliyorum. Birazcık kas çalışayım.
<laughs> Dur dur. Neredesin? Ana taşıyabiliyorum.
Ben kas yapıyorum şu an.
E üç tanesini taşıyorum. Allah Allah. Ya ben Koray. Ya oyuncu reis YouTube.
Baba benim hesabım pro, bir baksana.
Koray ben alırken bir daha alırsan e, vallahi konuşmayacağım seninle ha.
Tamam ben burada bekliyorum dev gibi.
Oğlum ben alayım gideyim, ondan sonra sen al. Tuvaletten başka bir şey taşıyabiliyoruz mu?
Evet. Ay, evet taşıyabilirsin. Şu çöp kutusunu taşı, orada başka şeyler geliyor.
Oo yavaş yavaş olsa da götürebiliyorum ha.
Götür çöp kutusunu işte.
Şey üç üç oldum. Çok güzel. üç.
Çöp kutusunu ay taşı.
Burada insanlar da var ha, baksana tüy, tüy mü? Tüyü ne yapayım abi? Aa bir tane de zayıf kankam gelmiş. Kimmiş bu ya? Alperen otuz yedi otuz yedi seksen iki. Neyse biraz daha şey taşıyayım da.
Ay ilk su Alperen'e.
X Alperen değil diyor. altı tane. Hadi bakalım.
Aa tuvalete oturdum, bana bak baba.
Aynen yıkılıp gittik <laughs> Koray.
<laughs>
E benimkiler nerede? Taşıyamıyorum ki senin yüzünden. Bak ben tuvalet alırken sen alırsan bir daha oynamayacağım dedim Koray. Vallahi beni mahvettin ha.
Baba beni görüyor musun?
Yam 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 yam.
Hmm. Evet arkadaşlar biraz enerji
Baba sen birazcık e, büyümüşsün.
enerji topladım. Kuzey dans ediyor. Kim bu ya? Biraz yakınlaşayım kendime. Ne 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 ne.
Yam yam.
Şapkam bile yok ya. Neyse kaslarım alışmaya başlamış.
Sesin çok aç.
Baba.
Hmm. Hmm. Squat yapayım. Şundan yapabilir miyim ki? Büyük kocamanla yapamam herhalde.
Baba.
Dur. Şurada yapayım bir şurada şurada. Şu, oo arkadaki şey çok kork.
Ben şu çöp kutusunu ne yapıyorum?
Yam yam.
Her yere kırıyorum.
Şurada yapacağım arkadaşlar. Hemen bakayım.
Hadi bakalım El Capo, El Capo.
What is yummy ya?
Oo.
Ben biraz pet alacağım.
Kuzey. Şu fena değil, iyi gidiyoruz ha.
Aynen ben pet alacağım.
Ben de do- doğru şeyi seçmişim, halteri seçmişim. Tek seferde tamam, şimdi atlayabilirim.
Aa, tamam.
Woo. Cancel dedim kardeşim ya. Allah Allah.
Burada biraz kas çalışalım ha.
E şimdi tuvalet götüreceğiz. Başka bir şey var mı Kuzey?
Ee, ben şu an pet alıyorum.
What is yummy ya?
Ne?
Ben pet alıyorum.
Kuzey o sen misin ya? Küçük John Kırı.
Evet.
Hayır.
Hayır. Ben em, en yükseklerdeyim.
What is yummy ya?
Şimdi şeyi mi tutayım bir taşıyayım acaba? Nasıl geri? Ya arkadaş ben tuvalet taşırken öl- Aha düşürdü beni ya.
Hmm.
Neredeyim ben?
Hı.
Oh be. El Capo Reis geri döndü arkadaşlar. Bir ördek sesi duydum.
Pet hediye edeceğim size.
Var, ördek var taşıyayım mı? Hiçbir şey taşıyamaz oldum ha. Hı. Bu şeyi taşıyabilir mi ki Kuzey? Dumpster'ı yakala. Onu getirebiliyorum. Uuu, çekil.
Evet getir.
E, getirdim onu.
Abi.
E.
What is yummy yummy?
<laughs> E,
Baba bak pet.
What is yummy yummy
Petlerim var benim arkada.
İyi güzel.
yummy?
Ay işte buraya geç baba, öbür tarafa.
Ben bu dumpster'ı nereye götüreceğim?
Dumpster'ı götürdüm, bırak.
Nasıl?
What is yummy ya?
Bırak.
E, arka tarafta başka şeyler var ha.
Dumpster'ı bırak baba.
Topu tut. Tamam.
İşte tıp topunu tut diyor mesela. Onu götür.
Tıp topu mu? Hmm. Ya enerji az veriyor ha top mop.
A- az vermiyor
Sevindim senin kaslarına.
Sevindi benim kaslarıma Koray abi.
kızım.
Top var. Başka ne var?
Ama benim kaslarım daha iyi. Çünkü çok büyüdüm.
Bakalım. gö- Oha! Hey götürüyorum şeyi. Kettlebell. Kettlebell'leri götürüyorum.
Onun adı kettlebell değil öbürünü.
What is yummy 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 yummy?
Oo, Kuzey dört yüz enerji veriyor ha. Direkt kettlebell götüreceğim. Neymiş bu? Kettlebell. Kettlebell.
Abi sen çok güzelmiş lan.
Çekil başımdan.
Benim petler şu an, ben pet alıyorum.
Oo, bayağı kaslarım olmaya başladı. <laughs> Ne?
Baba bana bak.
Bakıyorum. Oyuncu reis ne?
What is yummy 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 yummy?
<laughs> Ne zıplıyor ya vallahi arkadaş ya.
What is yummy yummy yummy?
Ne? Ben de dans ediyorum. Arkadaşlar e, Roblox. Aa orada da bir şey var. El Capo kim lan bu, ne güzel dans ediyor şişman amca.
Hayır.
Ana bir bakayım ona, bir bakayım ona.
What's what's kime?
<laughs> Kuzey senin dansından yapıyor ha. Neymiş bunun ismi? İsmi de okumuyor arkadaş. Hey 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 hey.
Arkadaşlar Roblox videomuzu beğendiyseniz abone olmayı, devamını gelmesi istiyorsanız yorumlara yazmayı unutmayın. Kendinize iyi bakın.
Hoşça kalın, dostça kalın.
Bay bay. Bay bay.
Bay bay.
Bay bay.
Şu suratıma bir bakalım. Ana.
Dur. Dur sana el sallayacağım baba.
Sonunda Roblox'a da baş. Neredesin, hadi salla bakalım. Kim o? Yo, o değilmiş o.
Baba bana bak.
Bana bak.
Bir bana bak.
Kuzey orada. Kuzey de dev olmuş resmen.
Baba bana bak. El sallayacağım. Dur el sallıyorum.
Koray neye el sallıyorsun? Sen benim yanımda.
Baba benim petlerimi görüyor musun? Arkamdan geliyor.
Ha, Koray el salladı. Hadi Ko- Koray görüşürüz babacığım.
Görüşürüz baba.
Görüşürüz. Görüşürüz.
Görüşürüz.